Rüyada su hortumu görmek ne anlama gelir? Rüyada su hortumu görmek bazı işlerinizin dolambaçlı olacağına, aile içerisinde ailenizin huzurunu bozabilecek birilerinin varlığına, adımlarınızı sağlam atarak birlik ve beraberlik içerisinde yapmanız gerektiğine delalet eder. Rüyada su hortumu ile bahçe sulamak ise rüya sahibinin uzun süre yapabileceği bir işe girmesine delalet eder. Sabırla, azimle geçecek uzunca bir döneme, bu sürecin sonunda da yüz güldürecek gelişmeler yaşamaya delalet eder. Helal rızka, kazanca, düzenli gelir getiren bir işe girmeye, başka kişilerin sorumluluğunu almaya da delalet eder. Rüyada su hortumu almak ise iş hayatı içerisinde girişimlerde bulunmaya, getirisi olan işlere girmeye delalet eder. Kısa su hortumu alan kişiler daha az zamanda başarı elde ederken rüyasında uzun bir hortum aldığını gören kimseler işlerinin sonuçlanması için çok daha uzun bir zaman beklemesi gerektiğine delalet eder. Rüyada su hortumu görmek genellikle uzayan ve sıkıntı oluşturan durumların rüyanıza sembolize edilmiş halidir. Beklediğiniz, sonuçlanmasını istediğiniz bir olaya da delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.